Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Berberler ve Kuaförler Güzellik Salonları Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı ve üyeleriyle bir araya geldi. AK Parti Erzurum Milletvekili Fatma Öncü ve AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu da Başkan Sekmen'e eşlik etti. Başkan Sekmen burada yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turu için destek istedi.
Önemli bir dönüm noktasına geldik. Büyük gayretler sarf edildi. Bir iki şey açısından. Birincisi, hakikaten bu 28'inde yapılacak seçimde güçlü bir destekle bu işi neticelendirerek istikrar bozulmasın. Cumhur İttifakı gerekli çoğunluğu sağladı. Bunun da inşallah olacağı kanaatindeyim. Bir ikincisi de Erzurum'umuzu ilk 3 vilayet arasına girelim destekli. Girersek şimdi Bayburt şu anda Türkiye birincisi. Biz niye birinci olmayalım? Yani bizim Bayburt'tan yapımızın neyi eksik?
AK Parti Erzurum Milletvekili Fatma Öncü, Türkiye Yüzyılı vurgusuyla 28 Mayıs'taki seçimlerin önemini dile getirdi.
Sağ olsun vatandaşımız mecliste de çoğunluğu bize bahşederek sizlere yeniden hizmet için yola çıkacağız. Ama asıl seçim, en önemli seçim başkanlık seçimi. Ve bu seçimde de yeni Türkiye yüzyılını sizlerle birlikte inşa edeceğiz. Bu önümüzdeki seçim milli birlik seçimi. Bir gerçekten beka sorunu. Bu seçim herhangi iki partinin başkanının yapmış olduğu bir seçim değil arkadaşlar. Bu seçim Türkiye'nin var olma seçimi.
AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu 28 Mayıs akşamı keşke dememek için çok çalışılması gerektiğine vurgu yaptı.
Saat 6-7'de keşke dememek için mutlaka çalışmamız lazım. Saat 6 ve 7'de de şunu söyleyeceksiniz bu çalışmayı yaparsanız. Ya iyi ki aramışız. İyi ki falanı oy kullanmaya ikna etmişiz. Filanı şehir dışından buraya getirmişiz. İşte komşumuzu Erzurum'dan oraya göndermişiz. Bunları mutlaka söyleyeceğiz. Ben inancım tamdır ki sizler bunu fazlasıyla yaptınız, yapacaksınız. Bizler de teşkilat olarak sizlerin her türlü emrindeyiz.